Amazon'da uzun vadeli kazanç istiyorsan bu üç tip üründen uzak dur. Birincisi kolay taklit edilebilir ürünler. Sadece tek bir satıcı binlerce ürün satmış diye birebir aynı ürünü satmamalısın. Eğer uzun vadeli düzenli kazanç istiyorsan insanlara, müşterilere senin ürününü tercih etmeleri için bir sebep sunman gerekiyor. İkincisi yasaklı ürünler. Amazon'daki yeni bir hesapta her ürünü satamayabiliyorsunuz. Google'da Amazon kısıtlı kategoriler diye arattığınızda izin almanız gereken kategorileri görebiliyorsunuz. Üçüncüsü kolay kırılabilir cam gibi ürünler. Yeni başlayan birisi olarak bu süreci yönetmek sizi zorlayacağından ötürü yüksek iade rakamlarından dolayı zarar göreceksinizdir. Başlangıçta tavsiye etmiyorum. Dördüncü ve bonus, eğer ürününüze ait tek bir üretici varsa veya piyasada başka kaliteli bir üretici varsa bu ürünü bir kez daha değerlendirmenizde fayda var. Çünkü ticaretin sürekliliği gereği istediğiniz zaman stok ürettirebiliyor olmanız lazım. İlaveten çalıştığınız üreticinin size ileri vadede satış yaptığınız takdirde rekabetçi fiyat vermeme ihtimali söz konusu. Alternatif olmayan bir üretici ise kaliteyi sağlamakta sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Başlangıç aşamasında bu saydığım bonusla birlikte 4 tip üründen uzak durmanızı tavsiye ederim. Amazon ve e-ticaretle alakalı daha fazla ipucu için profilimi ziyaret etmeyi unutma.